Is that lost on you? Oh, is that lost on you? Oh, baby, is that lost on you? Is that lost on you?
Selam, ben Lenora. Evet, bu kadar da. Evet, tabii ki de bu kadar değil. Bugün sizlerle birlikte hayatımda hiç denemediğim tatlıları ve içecekleri deneyeceğim. Bugünkü video biraz zorlu olacak ama olsun. Bunu en sona bırakmak istiyorum. Çünkü bu tatlı güzel oluyor. Böyle balıklı bir şeye benziyor. Neyse ama şimdi <laughs> ilk içecekten başlamak istiyorum. Bu içecekten başlayacağım. Bu içecek ım, kokont, kokonatlı bir şey galiba. Hayatımda hiç denemedim. Gerçekten çok güzel duruyor ama biraz da korkuyorum. Şimdi içelim. Hmm. Güzel gibi. Ama yani mesela aç olsam ya da susasam falan bunu içmem. <laughs> Yani o kadar kötü de değil, o kadar iyi de değil bana göre. Ama yani içilir. Evet, bir yerde mesela canım bundan çekti, o zaman evet alabilirim belki. Arkama dizeceğim bu arada. Burada bir tane kutu görüyorum. Hatta buna iki tane görüyorum ama bir tanesine bakacağım şimdi. Dünyanın en büyük pizzasıymış. Pizza değil bu. Pizza değil bu. Bir saniye, pizza değil. Bu, aa, bunları biliyorum. Bu pizzalar büyük büyük oluyor. Ama böyle aldığımızda tatlı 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 <laughs> söyleyemiyorum. Bir tane tatlının tadı geliyor. Ama hangi tatlını unuttum. Şimdi yiyelim. Ben hepsini yiyemem ki böyle. Benim ağzım küçük. <laughs> Filan diyormuşum. Bakalım. Evet. Tadıyorum. Hmm, güzelmiş. Ama zor yutuluyor böyle. Şu anda boğazımda kaldı bir tanesi yani. Peyniri kaldı. Allah Allah. Hadi bakalım. Hepsini bitirebilirim şu anda. Ama çok iyi. Şunu da yiyeyim. Hep boğazımda kaldı. Boğazımda kaldı bildi. Ee, çıkmıyor. <laughs> Dur. Şunu da içeceğim. Götürdü şükür.
Ama burada bir şey görüyorum. İki dilim pasta. Bu arada yiyeceklerin hepsini ekibimiz hazırladı. O yüzden yani ben yiyeceklerin hiçbir, hiçbirini bilmiyorum. İki dilim pasta var. Ve şu anda ekranda gözüktüğünden daha küçük. Yani yutabilirim ben bunu diye tahmin ediyorum. Ay elim hep krem oldu. Ay. Ee, e, şey çok fazla kremalı. Çok kremalı. Ah. Siz niye bu tatlıyı kötü yapıyorsunuz? Ben belki pastayı doğru düzgün yemek istiyorum, Allah Allah. Anlıyor musunuz beni? Doğru düzgün yapın. Firmalara söylüyorum buradan. Hayırdır size? Ayıp ediyorsunuz ama kardeşim yani, Allah Allah. Neyse şunu da bir yiyeyim. Yemeyeceğim, vazgeçtim. Bitti zaten. <laughs> Oha, bu <laughs> en sonu keşke. Ay chili. Acılı üçgen cips. Yani acılı Doritos gibi bir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü duruyor. Bundan sonra sonumuz hastane olmasın inşallah. İçiyorum, yiyorum. Ah! Of. Allah. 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 Sağ sağ. Sağ. Nereden buldunuz bu cipsi acaba? Aa, midem öyle bir yanıyor ki şu an. Çok kötü. Tamam. Tamam, öbürüne geçiyoruz. Burada bir sandviç var. Sandviç. Sandviç. Nasıl okunuyordu la bu İngilizce'de? Sandviç. Which. Sandviç. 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 Evet, sandviçi deniyoruz. İçinde salatalık, peynir, marul, <laughs> marul ve bir şey daha var, göremiyorum. <laughs> Patates gibi bir şey var. Yiyorum. Hmm.
Tost gibi. Çok iyi. Bu arada bu video A S M R ile doldu yeter. <laughs> Keşke A S M R ile doldu ya. Yem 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 yem. <laughs> Burada bir şey daha görüyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Alamıyorum. Meyve mi bu? Bayılırım. Ejderha meyvesi, üzüm, mango ve muz var. En sevdiğim dörtlüyü bir araya getirmişler bildiğiniz. Şimdi tadacağım. Bu arada küçük gözüküyor ama. Hmm, almadım. Oha. İçine bir şey koymuşlar. Bunun bir tane şeye benziyor. Tatlı gibi bir şey vardı bir aralar. Ama tam olarak hatırlamıyorum. Bu arada hepsini tatmak istemezdim. Ama bu video için sizin için tadacağım. Anladınız mı beni? <laughs> Yoksa yani bu tatlıların hiçbirini denemek istemiyorum. Asla da istemiyorum. Evet. Jelibon. Şimdi şey diye düşünebilirsiniz. Sen hayatında hiç jelibon yemedin mi cidden? Ben yedim. Ama bunlar yeni çıkan renkli ve meyveli olan jelibonlardan. Fark ettiyseniz beş tanesini de içine koydum. İçine koydum ama. Bakayım. Mavinin herkes. Ya bir tane rengi yok bunun. Bir tane rengi yok bunun. Bir tane rengi yok. Neyse bu elmalı galiba. Tadıyorum. Aa, tadamıyorum. Evet. Hmm. Elmanın tadı güzelmiş bak. Bu çilekli galiba. Yok, çilekli. Bunu pek beğenemedim. Muz. Muz benim en sevdiklerimden. Ya hiçbir şey yakıştırmıyorum. Muzu sade yesek en iyisi. Mesela geçen sefer bir tane muz, muzlu bir şey yedim. Nefret ettim. Muz suyu gibi bir şeydi yani. <laughs> Yiyemiyorum. Yakıştıramadığım gibi. Buna da yakıştırmadım. Burada da en merak ettiğim yaban mersinli var. Deniyorum. Deneyemiyorum. Denedim. Evet. A S M R yapmayalım lütfen. Yeter ya. <laughs> Ama <laughs> yaban mersinli en güzeli olabilir.
Evet. Aa, burada yapışmış iki tane bir şey var. Bu ne? Aa, bu ne ya? Hey, yeşil üzümle mor üzüm birlikte getirmişler. Dur tadalım tadalım. İkisinin de tadı zaten aynı değil mi ya? Sadece renkleri farklı değil mi? Hı. İyi. Zaten üzüm ben severim. Hatta üzüm benim için ilk beşte ya da ilk onda da olabilir. Yani. Evet. Deniyorum. Bunu bir şey demeyeceğim. Çilekli waffle. Sen dünyanın en tatlı tatlısı olabilir misin acaba? Sen dünyanın en tatlı tatlısı olabilir misin? Ah, çok tatlısın sen. Yerim ben seni. Ha, yiyeceğim. Oha. Yanlışlıkla çileğini yedim. Neyse onu da yedim. Evet. Mükemmel başarılarla. Evet. Bu tatlı benim en merak ettiğim tatlılardan ve en yemeye korktuğum tatlılardan biri. Çünkü <laughs> daha önceden bunları benim annem yemişti. Ve şöyle ki hiç beğenmediler. Yani limon severler normalde ama bunu bir türlü sevememişlerdi. Cidden o benim bile travmam olmuş olabilir. Şimdi yiyorum. Yiyemiyorum. <laughs> Hmm. Aslında limonu da muzu da bir şeye karıştırmam. Ama bu tatlı gerçekten güzel olmuş. Cidden şaka yapmıyorum. <laughs> Neyse. <clears throat> Şimdi buna geçiyorum. Buna. Evet. Bu bir sürü çikolata. Ve altında tepsi gibi bir şey var. Tabii siz göremiyorsunuz <laughs> çünkü şeffaf gibi bir şey. İyi ki de şeffaf getirmişsiniz yani. Yoksa elim çikolata olacaktı. Neyse yiyelim. Çok kötü. Sen ne kötüsün lan? Çikolatalı börek. Allah Allah. Beni burada sinirimin tepemden çıkartmayın ha. Çikolata, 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 çikolata diye beğeniyorlardı. Reklamlarda da görüyordum. Hmm. Tadı kötü işte. Anlamıyor musunuz kardeşim? Tadı kötü bunun. Ben bunu yiyemeyeceğim. <laughs> Gerçekten yiyemeyeceğim. Çok kötü çünkü. Sevemedim maalesef. <laughs> Burada aa, Burada içinde ben nasıl söyleyeceğim ki? Bunun okunuşunu bilmiyorum. Ekmek arası pişmemiş pilav. Evet. Aslında bu video tatlıları ve içecekleri. Ama bu pilav bildiğiniz pilavlardan değil. Yani hani sushi'nin içindekiler de değil. Normal yediğimiz pilavlardan da değil. Bunlar birleşmiş. Böyle kalıplaşmış denilir ya. Onlardan. Ve tatlı gibi duruyor. Hadi bakalım yiyelim. İnşallah bu videonun sonuna asla etmez Allah'ım. Öf. Yani <clears throat> şimdi açık konuşmak gerekirse, açık konuşmak gerekirse ben bunu sevmedim. Evet, sevmedim. Zaten ben e, pilav seven biri değilim. Sarı pilav da sevmem, beyaz pilav. Onlar ne deniyordu la? He, bulgur pilavı da sevmem. Yani ben genellikle beyaz pilav taraftarıyım. Çünkü yani onların tadı daha güzel oluyor. Hem de böyle fasulyenin suyunu falan koyabiliyorsunuz. Ağzım sulandı. Akşam yapsam mı acaba ya? Bizimkiler yer mi acaba? <laughs> Neyse, buna bakıyorum. Dünyanın en büyük hamburgeriymiş ama yiyebileceğimi zannediyorum. Hamburgeri değil. Ay ben niye? He, bunlara hamburger deniliyordu. Bunlar yabancı bir yerden geldi. O yüzden hamburger deniliyor. Evet, bir an kafam gidip geldi. Yabancı bir yer olunca benimkiler böyle oluyor <laughs> arkadaşlar. Aa, neler neler. Öyle oluyor. Ve içinde dört tane var. Yabancı bir tane arkadaşım bana bunları e, ta Almanya'dan getirtirdi. Bakalım. Belki size bir gün o arkadaşımı da gösterebilirim. Yani tadıyorum. Hmm, çok lezzetli. Çok iyiydi biliyor musunuz? <laughs> Tadı çok güzel. Aynı katmer gibi. Katmer. Katmer katmer zaten ben severim. O yüzden yani tadı çok güzel. Sesimi biraz yükseltmem lazım ama. Ay. Pardon. Pardon. Alabilir miyiz? Evet. Koyamıyorum. Koyamıyorum. Evet. Koyamıyorum. Evet. Ekibimiz iki dakika şunu koyup gelebilir mi? Evet. Ekibimiz yeniden benim için hazırladı. Tadıyorum.
Çok iyi. Cidden beğenmediğimden değil, gerçekten çok iyiymiş. Bir numaralı olabilir benim için. Bir numaralı. Bu bir numaralı. Cidden. Şimdi evet, en garip aralarından en garip olan bir tanesini söylüyorum. Marshmallow. <laughs> Şaka değil, gerçekten ben hiç hayatımda marshmallow yemedim. Yemek istemiyordum aslında çünkü bana çok tatlı geliyorlar. Böyle özellikle pişmiş o kadar çok tatlı ki. Yani benim midem kaldırmıyor anladınız. <laughs> Şimdi üçü birlikte yiyeceğim. <laughs> Normalde yemek istemiyordum. Buraya niye koymuşlar bunu yani? Niye niye sebep? Sebep neydi sebep? Neyse. Hadi bakalım. Çok yapış yapış. Biraz sevmiyorum. Çok tatlı. Evet. Neyse. Şimdi burada güç. Snack ne demek? Snack. Okunuyor galiba. Ne demek de unuttum. Ama power'ın güç olduğunu biliyorum. Açtım. Evet, çikolata. Evet. Çikolata güç veriyor gibi bir şey. <laughs> Evet. Mükemmel İngilizcemle yine konuşturdum kendimi. Yiyorum. Hmm. Tadı gayet güzel bu arada. Yani <laughs> şimdi şöyle diyeceksiniz. Sen nasıl sevdin bunu? Bence çok kötü duruyor yani falan diyeceksiniz. Arkadaşlar lütfen önyargıyla karşılaşmayın yani, dış görünüş önemlidir. Ay ne oldu be? Ödüm koptu. <laughs> Neyse, burada Mentos mu? Evet, Mentos buldum. Tabii bizim buralar <laughs> bizim buralarda Chillo diye geçiyormuş. Bakalım. Ben bunun hepsini ağzıma mı atacağım? Hello iki. <laughs> Oha, nasıl hepsini ağzıma atayım? Oha, tamam ya. Of. Ekibimize söylediler ya. Atıyorum. Oh. Ağzım ferahladı. Ama öyle bir ferahlatıyor ki yani dilim yanıyor şu an. Neden dilim mi yanıyor? Aynı zamanda bunda. Kolay kolay. <laughs> Ya ama bunun tadı daha beter mi? Tamam tamam götürdü. Bunun tadı daha beter olduğundan bunu direkt koyuyorum. Sen lütfen yanımda durur musun? Sana çok ihtiyacım var. <laughs> Evet. Son birkaç tatlımız kaldı. <clears throat> <clears throat> Evet. Burada vanilyalı var. Vanilyalı cup kek. <laughs> Bir anda adını unuttum. Cup kek. <laughs> Böyle oldum bir an. Ama olsun. Her bakalım yiyelim. Hmm. Vanilya. Yani vanilya dediğim de krema gibi bir şey yani. Güzelmiş ama ben yani sevmedim. <laughs> Burada hayatımda hiç yemediğim bir tane daha var. Çilekli çikolata. Çilekli çikolata hayatımda yiyen varsa lütfen <laughs> söyleyebilir mi? Cidden ben zaten bunu bulana kadar benim canım çıktı. Bazıları da zaten yurt dışından geldi. Yani bilmiyorum <laughs> ama yani güzel duruyor. Bakalım tadalım. Hmm. Hmm. Uyuyor bu arada bu renklere. Evet. Güzelmiş. Hatta içinde çikolata var. Gerçekten çikolata var. Yani böyle pembeli çile, çileği böyle kazımışlar, kurutmuşlar gibi. Sonra dışına koymuşlar, çikolatayı da içine bastırmışlar gibi. Çok güzelmiş cidden. Evet. Burada Bonibon'la ne deniyordu buna? Unuttum. Coco yok, Coco Pops. <laughs> Unuttum. Siz bana hatırlatırsanız sevinirim. Neydi ya? Ha, gevrek gevrek. Hatırladım. Gevrek. Evet. Tadıyoruz. Pişmiş bu arada. Hmm. İşte bu aralarından en kötüsü. Cidden en kötüsü. Evet. Çilekli bir tane daha. Tadıyorum. Hmm. Hmm. <laughs> Bu biraz kötüymüş sanki. Yani. Ama olsun. Yenir yani. Burada da yeşilli bir tane. Üzümlü. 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 Evet. Bu kesinlikle en kötü tatlımız olabilir. Şimdi burada böyle Acaba e, birisi benim kiraza alerjim olduğunu söyleyebilir mi? Senin kiraza alerjin mi vardı? Evet, <laughs> benim kiraza alerjim var. Hiç bunu bilmiyor musunuz? Evet, bilmiyoruz. Neyse. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Kirazlı tarafından yemeyeceğim. Hmm. İyi. Mükemmel. En güzeli o olabilir. Ama içinde kiraz olmasaydı en güzel olurmuş yani. Şimdi burada en merak ettiğim tatlı var. Böyle bir ara verelim. Tamam, <laughs> ara verelim. Hadi. O zaman aradan sonra görüşürüz. Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde biz ona yapacağız. Hamburger ekmeğinin içine biber ve balık koyduk. <laughs> Anlamasın diye balık koyduk ve balık da pişmiş, biber de pişti, ekmek de pişti. Tabi bunun fark ettiyseniz yani biber o kadar çok gözükmüyor. Hatta biber gözükse bile zaten onun balığın içindeki bir sos olduğunu düşünecek. Baharat ya da. Evet. O yüzden hiç kimseye güvenmeyin. <laughs> Evet. Hadi o zaman. Arayı bitti diye çağıralım. Ara bitti Lenora, buraya gel. Evet. Geldim. Yani siz de gidin. Bye. Evet. Şimdi son olan hamburger ekmeğin içine balık ve sos ve baharat. Sos ve baharat değil bu. Sos, baharat ve bir tane de böyle balıklarının yanında patates ekleniyor ya, onların karışımı. Gerçekten çok güzel olacak. O zaman yiyorum. üç, iki, bir. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Çeşme nerede oğlum? İçemiyorum, içemiyorum, <laughs> içemiyorum. <coughs> İçemiyorum. Çok acı bu, çok acı bu, çok acı bu. Çok acı, çok acı, çok acı, çok acı. Wow, varsa lan. O kadar da koymadık. Siz mi koydunuz? Evet. Biz koyduk. Çok kötü. Yemin ederim çok kötü şu anda. Allah. Evet. Şu anda bence kaçmalısınız. Çünkü sizin sonunuz olacak. Ee, sonunuz. Allah cezanı. Allah. Evet, abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Gel lan buraya.